New York'tan Los Angeles'a 3 saatten kısa sürede seyahat ettiğinizi hayal edin. Bu, Elon Musk'ın Hyperloop projesinin ardındaki cesur vizyon, seyahat etme şeklimizi yeniden tanımlamayı amaçlayan devrim niteliğinde bir ulaşım sistemi. Hyperloop'un konsepti, yolcuları ve yükleri neredeyse vakumlanmış tüpler içinde inanılmaz yüksek hızlarda taşımaya dayanıyor. Hava direncini en aza indirerek Hyperloop kapsülleri saatte 700 mili aşan hızlara ulaşabilir. Bu çığır açan konsept, şehirleri ve ülkeleri daha önce hayal bile edilemeyen şekillerde birbirine bağlayarak uzun mesafeli yolculuklarda devrim yaratma potansiyeline sahip. Ancak umut vadeden potansiyeline rağmen Hyperloop teknik engeller, yasal karmaşıklıklar ve ekonomik düşünceler de dahil olmak üzere sayısız zorlukla karşı karşıyadır. Hyperloop'un büyüsü, zarif ama sofistike teknolojik tasarımında yatıyor. Uzak şehirleri birbirine bağlayan düşük basınçlı tüplerden oluşan bir sistem hayal edin. Bu tüplerin içinde yolcu ve yük taşıyan havada asılı kapsüller, manyetik kaldırma ve elektrikli tahrik sistemlerinin bir kombinasyonu tarafından itiliyor ve baş döndürücü hızlarda seyahat ediyor. Neredeyse tüm hava direncini ortadan kaldırarak kapsüller minimum enerji tüketimiyle inanılmaz yüksek hızlarda seyahat edebilir. Doğrusal endüksiyon motorları, kapsülleri yol boyunca hızlandırarak kapsüllerdeki mıknatıslarla etkileşime giren bir manyetik alan oluşturur. Hyperloop kapsülleri, sürtünmeyi ortadan kaldırarak yolun biraz üzerinde havada durmalarını sağlayan manyetik kaldırma teknolojisini kullanır. Manyetik kaldırma ve elektrikli tahrikin kombinasyonu, pürüzsüz, sessiz ve enerji tasarruflu bir yolculuk sağlar. Bu karmaşıklık önemli mühendislik zorlukları ortaya çıkarırken, benzeri görülmemiş düzeyde ulaşım verimliliğinin kilidini elinde bulunduran şey de tam olarak bu gelişmişliktir. Hyperloop'un cazibesi, teknolojik harikalarının ötesine uzanıyor. Daha hızlı, daha ucuz ve daha sürdürücü bir ulaşım geleceği vaat ediyor. Saatte 700 mili aşan öngörülen hızlarla Hyperloop, seyahat sürelerini önemli ölçüde kısaltabilir ve şehirleri bugünkü sürenin çok daha kısa bir süresinde birbirine bağlayabilir. Hızın ötesinde Hyperloop, elektrikli tahrike ve minimum hava direncine dayanması nedeniyle önemli maliyet avantajları sunmaktadır. Bu azaltılmış enerji tüketimi yalnızca işletme maliyetlerini düşürmekle kalmaz, aynı zamanda Hyperloop'u çevre dostu bir seçenek haline getirir. Hyperloop'un kapalı tüp sistemi, gürültü kirliliğini azaltarak ve hava koşullarına bağlı kesintileri ortadan kaldırarak çevresel etkiyi en aza indirir. Temiz enerjiyi benimseyerek Hyperloop daha yeşil bir geleceğe katkıda bulunabilir ve fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltabilir.
Raylardaki zorluklar, Hyperloop uygulamasının önündeki engeller. Hyperloop büyük umut vaat ederken, gerçekleşme yolu zorluklarla dolu. Teknik engeller, ekonomik düşünceler ve yasal karmaşıklıklar, yaygın olarak benimsenmesinin önünde önemli engeller oluşturmaktadır. Birincil teknik zorluklardan biri, tüpler içindeki neredeyse vakum ortamının uzun mesafelerde korunmasıdır. Küçük sızıntılar bile sistemin verimliliğini ve güvenliğini önemli ölçüde etkileyebilir. Sağlam ve güvenilir vakum sızdırmazlık teknolojileri geliştirmek, Hyperloop'un başarılı bir şekilde uygulanması için çok önemlidir. Bir diğer önemli engel ise yüksek başlangıç maliyetidir. Tüpler, istasyonlar ve tahrik sistemleri dahil olmak üzere Hyperloop altyapısının inşası önemli yatırımlar gerektiriyor. Bu büyük ölçekli projeler için finansman sağlamak ve ekonomik olarak uygulanabilirliklerini sağlamak büyük bir zorluk olmaya devam ediyor. Hyperloop'un potansiyeli, ulaşımı dönüştürmek mi yoksa uzak bir hayal mi? Hyperloop, devrim niteliğindeki potansiyeli önemli zorluklarla karşı karşıya kaldığı bir yol ayrımında duruyor. Ulaşımın geleceği olup olmayacağı veya uzak bir hayal olarak kalıp kalmayacağı, bu engellerin üstesinden gelme ve başarılı bir şekilde uygulanmasının yolunu açma yeteneğimize bağlıdır. Teknolojik gelişmeler, Hyperloop'un birçok teknik zorluğunun ele alınmasında kilit rol oynuyor. Vakum teknolojisi, manyetik kaldırma ve malzeme bilimi gibi alanlarda sürekli araştırma ve geliştirme, verimliliğini, güvenliğini ve uygun maliyetli olmasını artırmak için çok önemlidir. Yasal ve ekonomik engellerin üstesinden gelmek için hükümetler, özel şirketler ve araştırma kurumları arasında işbirliği şarttır. Net yasal çerçeveler oluşturmak, kamu özel sektör ortaklıklarını teşvik etmek ve pilot projeler için finansman sağlamak, Hyperloop'u gerçeğe dönüştürmek için atılması gereken önemli adımlardır. Bu cesur vizyonu benimseyerek ve yolundaki engelleri aşmak için birlikte çalışarak, herkes için daha hızlı, daha verimli ve sürdürülebilir bir ulaşım geleceğinin kilidini açabiliriz.